Aslanı, Venedik aslanı, üzeri, e, ayağının altında anayasası ve melek işte e, tasvir edilmiş güzel bir heykel. Şimdi biz ineceğimiz noktaya doğru gidiyoruz. Saatlendirme şöyle olacak. Herkes beni duyabiliyor mu? Ee, öncelikle gezimizi yapacağız, yürüyüşümüzü yapacağız. Ondan sonra büyük ihtimalle şu karşıda görmüş olduğumuz kırmızı e, renkli binada, üzerinde İtalya ve Avrupa Birliği bayrakları olan binada, binanın önünde buluşacağız. Ee, ilk buraya geldiğimde yıllar önce işte e, bindik motordan, dedim ki bayrakları takip edin. İşte önümüzden görmemişiz de. Evet, şu hemen karşımızda, şimdi yine orada duracağız. Ee, bayraklı bina ama bayrak olmayabilir, dikkat edin. Hemen yanında Metropol Otel var. Buranın yine en eski otellerinden biridir. Metropol Otel tarihi binalarından biri. Hemen karşıda e, adada e, yani arka tarafımızda şu anda geride kalan kısımda da sen, e, şey var. Four Seasons Oteli var. Hemen hemen o koca adayı sa- satın almış ve üzerine Four Seasons Oteli olarak işletiyor. Evet, gondollar bakın böyle siyah ve gondolcular da siyah beyaz çizgili tişörtler giymek durumundalar.